Merhaba arkadaşlar. Bugün muhteşem bir içli köfteyle karşınızdayım. Gördüğünüz gibi görüntüsü şahane bir içli köfteyle. Her zaman siparişini aldığım içli köftelerin bugün tarifini vereceğim size. En ince ayrıntısına kadar e, anlatacağım inşallah. Buyurun yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, ben sipariş aldığım için ben çok çok yapıyorum. Kiloyla yapacağım. Ama siz bu ölçüleri bardakla da yapabilirsiniz. Bir kilo ince bulgurum var. Köftelik bulgur kullanacaksınız. En ince köftelik bulgur hangisiyse onu alacaksınız arkadaşlar. Ve bir kilo da e, ince yarmam var. Buna sefer kitel deniliyor. Yarma incesi deniliyor. Eğer bunu bulamazsanız bunun yerine irmik kullanabilirsiniz. Ölçülerim birebirdir. bir kilo köftelik bulgura bir kilo sefer kitel kullanıyorum. Dediğim gibi siz bunun yerine e, irmik kullanabilirsiniz. Çünkü sefer kitel her yerde bulunmayabilir. Evet, e, bir kilo bir kilo e, köftelik bulgur, bir kilo sefer kitel, toplam iki kilo oldu şimdi benim bulgurum. Bir buçuk e, yemek kaşığı tuz ekledim ve karıştırıyorum. Ve kısır gibi ıslatacağız bunu arkadaşlar. Hiçbir zorluğu yok ama kısırı kaynar suyla ıslatıyoruz. Biz bunu ılık suyla ıslatacağız ki pişmesin. Eğer pişerse yoğrulmaz. Normal ılık suyla, çok kaynar da olmayacak, çok buz gibi de olmayacak. Islatıyoruz, kısır gibi dinlendiriyoruz. Böyle bir beş dakika falan, yani on dakika da kalsın, hiç sorun değil. Evet, salçam var orada. Biber salçası kullanıyoruz. iki kaşık, üç kaşık biber salçam vardı orada. dört tane yumurta kullanıyorum. Çünkü bulgurum çok. Ee, böyle iki üç kişilik yapmıyorum. Çok çok yapıyorum. dört yumurtayla ve biber salçasıyla beraber iyice yoğuracağım bunu. Ama benim bileklerim artık çok yoğrulmaktan bileğim biraz zedelendi. Ben robota yoğuracağım. Öncelikle harmanlıyorum. İyice salçasıyla, yumurtasıyla iyice özleşsin. Sonra mutfak şef, şefine koyacağım arkadaşlar. Siz az yaparsanız bir bardak ince bulgur, bir bardak irmik, mesela iki üç kişilik yaparsanız size yetecektir. Ona göre azar azar malzemenizi koyarsınız. Yarım çay, yarım yemek kaşığı salça veya bir yemek kaşığı salça koyarsınız o zaman. Bir yumurta koyarsınız. Evet, robota koydum.
Ve suyunu azar azar ver, veriyorum. Çok fazla su vermeyin. Eğer çok fazla suyla yoğurursanız e, çok yumuşak olacak ve hamur açılmaz o zaman. Açtığınız zaman sıkıntı yaşarsınız ve pişireceğiniz zaman da kızartacağınız zaman da çatlamalar olur. Kesinlikle e, çok fazla su vermeyin. E, bir kilo, bir kiloya yani iki su bardağı kadar su alıyor. İkiye böldüm. İki defa robota aldım. Her birine suyu paylaştırarak yedirdim. Evet, hamurum iyice yoğruldu. Eğer ki tabağın kasenin dibine yapışmıyorsa, bakın dibe yapışmıyor. Yapışmıyorsa o hamur olmuş demektir. En püf noktası oydu. Size hızlı bir şekilde anlatmaya çalışıyorum ki canınız sıkılmasın. Çünkü kısa videolar istiyorsunuz arkadaşlar. Burada bir kilo soğanım vardı, kavurdum. Onunla da bir kilo kıymam var, onu da ekledim. İyice kavurdum. Ee, Bunu içine biber salçası koymuyorum. İçine domates salçasını koyuyorum. Pul biber ve karabiberini ekliyorum. Tuzunu ekliyorum ve iyice o salçanın kokusu gidene kadar kavuracağım arkadaşlar. Yani eğer derseniz ki kimyon koyayım, başka baharatlar koyayım. Tabii onlar isteğe kalmış şeyler. Biz koymuyoruz. En orijinal şeklini size göstermek istiyorum. En güzel e, şeklini size göstermek istiyorum. Ve içinizin yağlı olması lazım. Eğer kuru olursa içiniz hiç hoş olmaz. Tadı da hoş olmaz. Kuru kuru bir kıyma gelir ağzınıza. Mutlaka bu kıymanız, kıymayı orta yağlı kullanın. Bir demet maydanozum vardı. Koydum. İnce ince doğramıştım. E, cevizi isteğe göre çok da koyabilirsiniz. Az da koy ama çok fazla ceviz koyarsanız çok e, ceviz tadı gelir o zaman. Daha her şeyi orantılı koyun. Mesela bir kilo kıymaya bir kase ceviz yeterlidir arkadaşlar. Aşırı, her şeyin fazlası yemeklerin tadını değiştirir ve hoş olmaz. Evet, içimi de hazırladım. Hamurum da hazır. Bakın içim ne kadar güzel.
Ben alıştığım için çok fazla soğutmaya gerek duymuyorum. Evet, tuz, suyum var. Su, bir de tepsime yağlı kağıt koyuyorum. Ben o tepsiyle koyuyorum. Sonra buzlukta donduruyorum. Sonra e, paketliyorum. Yağlı kağıt koymasanız tepsinizi e, elinizle biraz böyle hafif veya fırçayla dibini yağlayabilirsiniz ki koyduğunuz zaman içli köfteleriniz yapışmasın. Buzluktan çıkarınca e, kırılmalar olmasın. Evet, bir de parça aldım. E, suyum var. Suya hafif tuz koyabilirsiniz eğer çatlamasını istemiyorsanız. Gerçi benimkiler çatlamıyor. Alıştığım için ben tuz koymuyorum. Burayı size yavaş yavaş gösteriyorum. Ee, nasıl desem bir poğaça büyüklüğünde bir hamur kov, e, poğaça yaparız ya normal. O ım, hamur büyüklüğünde bir hamur alıyorum. Çok küçük olmasını istemiyorum. Çünkü bu eve yapmıyorum. Müşteriye gidecek. İnce ince açıyorum. Evet, videoyu çok çok kısaltmaya çalıştım. Çok kısalttım. İnşallah size en güzel şekilde anlatmaya çalıştım. İnşallah anlatabilmişimdir arkadaşlar. Bakın koyduğum kıymayı ve elimle şekil vermeye çalışıyorum. Elinizi azar azar ıslatın. Çok ıslatmayın. Yine diyorum, çok ıslatırsanız hamurunuz cıvık olur. Açılmaları sıkıntı olur. Şöyle uç kısımlarını alıyorum. Yani nasıl anlatsam, zaten el şekillerimi görüyorsunuz. İki parmağımla sol elime alıyorum hamuru. Sağ elimle de açıyorum ve çeviriyorum. Bir tane daha göstereyim. Hamurum çok güzel oldu. Kıvamı nasıl diyeyim size? Çiğ köfte kıvamı olur ya, aynen o kıvam gibi yumuşacık şey kıvamlı olur yani. Tabii çiğ köfte gibi ıslak değil. Siz istediğiniz parmakla yapabilirsiniz. Ben e, orta parmak daha kuvvetli olduğu için onunla çeviriyorum. Alıştığım için. El alıştığı zaman kendi kendine dönüyor. İnan ki hiç makine, hiçbir şeye gerek kalmıyor. Eğer kalıntı olduğunu hissederseniz parmağınızla böyle elinizi içine sokarak, parmağınızı içine sokarak böyle bastırarak inceltebilirsiniz.
Alabildiği kadar kıyma koyuyoruz ve tekrar baş parmağımla çeviriyorum. Yavaş yavaş onu sıkmaya sıkıyorum, toparlıyorum ve uç o fazlalık olan hamuru oradan ucundan koparıyorum. Çok fazla hamur olmasın. Ee, hamurumuz ince, çevirdikçe hamur inceliyor, güzelleşiyor. Diğer tarafı da aynı şekilde. İnanın çok keyifli bunu yapmak. İçli köfteyi kapatmak çok keyifli. Kapatmasını çok seviyorum. Yani sanki böyle e, şeyle to- toprak kaplar yapan sanatçılar var ya, aynen onlar gibi böyle şekil verdiğim için çok hoşuma gidiyor. Ee, siz de yapa yapa alışırsınız. Yani ilk deneyenler için söylüyorum. Yaptıkça e, alışırsınız, hoşunuza gider. Eğer evde mutfak şefiniz varsa zaten hamur, zor olan hamur yoğurması o da mutfak şefiyle kolaylaşır. Ya da evde işiniz varsa, biri varsa ona yoğurtabilirsiniz. Sizden daha güçlü biri varsa. İsterseniz hamurunuza un da koyabilirsiniz. Çok fazla yaptığım zaman tabii ki ben de iki üç kaşık un koyuyorum. Hamuruna siz de koyabilirsiniz. İsterseniz hiç koymayın. Hiç fark etmez. Yumurta koyduğumuz için hiç korkmayın. Hiç kırılmalar, çatlamalar olmaz arkadaşlar. Bakın şekilleri çok güzel oldu. Çok kolay aslında. Alıştıkça, eliniz alıştıkça yaparsınız. Evet. Yani en güzel şeklini, en doğru şeklini size anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Eğer buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Mutlaka desteklerinizi bekliyorum. Evet, şimdi bitirdim ve kızartmasını göstereceğim size. Daha önce haşlamasını yapmıştım. Bu sefer kızartacağım. Yani az kızartacağım. Bugün hepsini kızartmayacağım çünkü diğerlerini dondurdum. Dondurucuya attım. Bunları biraz bir tabak kadar kızartıp size göstereceğim. Ee, patates gibi kızartıyoruz arkadaşlar. Yağınız bol olacak. İçli köfte içine koyduğun zaman üstüne taşıyacak. Şimdi bir tane koydum, bak yarıda duruyor. Diğerlerini koyana, koyunca ağırlaşıyor ve yağ üste çıkıyor.
Yağınız kızgın olmalı. Aynen patatesi nasıl kızartıyorsanız o şekil kızartın. Hiç korkmayın. Eğer haşlarsanız da haşlama suyuna biraz tuz atarsınız. Ee, çok sıkıştırmadan. Bakın yağlar üste çıktı. Yüksek ateşte kızartıyoruz. Yani çok çok yüksek değil. Ama kısık ateşte ol-, olursa e, yağ çeker. Kesinlikle çok kısık ateşte pişirmeyin. Evet, ben daima sipariş aldığım için içli köfteleri, mantıları, baklavaları siz de bu şekilde yapıp evinizi geçindirebilirsiniz arkadaşlar. Ee, benim elim alıştığı için hızlı yapıyorum, çabuk yapıyorum. Hiç korkmayın, bakın tahta kaşıkla çevirdim, hiçbir şey olmadı. Eğer hamurunuz çok güzel yoğrulursa hiçbir şekilde hiçbir zaman zarar gelmez içli köftelerinize, çatlamalar patlamalar olmaz. Hafif çatlasalar da sorun değil zaten, ne olacak? Evet, kızarttık. Şimdi ikinci postayı atıyorum. Bakın yağım kırmızılığa döndü çünkü içindeki salçayı içine akıttı. İster istemez çatlamasa bile rengini veriyor oraya arkadaşlar. Şey o hamurunda salça olduğu için, biber salçası olduğu için biber salçası renk verir. Evet, çok güzel kızarttım. İçli köftelerim hazır. Evet, içli köftelerim hazır. Deneyen ve yiyen herkese afiyetler olsun. İnşallah anlatabilmişimdir. Ee, sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz. Cevaplarım mutlaka. Şimdiden hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Afiyetler olsun. Hep derdiniz e, içli köfte çek. Ben de en ince ayrıntısına kadar çektim. Anlattım. İnşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar. Deneyen ve yiyen herkese afiyetler olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Destek vermeyi unutmayın. Görüşmek üzere inşallah.